Dedemle Jaguar'ın içinde müzik dinlerken.
Gelme üstüme.
Sesini kısar mısın?
Diz çöktüm.
Ee, Doğukan Bey, bunun özelliğini sayar mısınız Jaguar'ın?
Şimdi Jaguar'ımız şekil itibariyle biz şu an Everton merkezdeyiz. Everton merkezi çek.
Evet.
Everton işte Louisiana eyaletinde şu an yavrum. Jaguar'ın tasarımında, Jaguar'ın gelişiminde, Jaguar'ın piyasaya gelişinde özellikle D segmentinde üretilen araçlardaki ultra lüks ve kalite.
Evet.
Öncelik bu arabada kalite ve lüks zaten.
Çok güzel.
Gördüğünüz üzere bir Jaguar farklı bir araçtır. Yani şu kolonun yerleştirilmesi, şu teybin böyle sallam <laughs> seyit orada da bırakılması, şu korna düzeninin kalitesi bakar mısın?
Peki bir şey söyleyebilirim size. Ee, Jaguar'ın hız limiti kaçtı sizce?
Ya şu an İbre'de yüz altmışa kadar yazmışlar çünkü orada şey olmuş. Mürekkep bitmiş fabrikada.
Evet, evet, evet.
Ama bu araba iki yüz elli basıyor. Yani çevre yolunda basan arkadaşlar mühendisler var. <laughs> Biz bizzat mühendislerimizi çevre yolunda aracın kilometre hızını denettirerek piyasaya sunuyoruz.
Evet, evet. Evet, bence.
Geçen gün bir mühendisimiz iki yüz elli bastı gene.
Ama peki onların ibresi iki yüz yirmi nasıl oluyor peki?
Ya şimdi mürekkep, mürekkep bitmese sıkıntı yoktu orada.
<laughs> Evet.
Mürekkep bitmiş. Ayrıyetten aracımızda multi-asing kablo yalıtım sistemi. Yani siyah elektrik bandı var. <laughs> Pioneer set olmasa da Türk markası, yan sanayinin kralı Pirana marka bir teyip. Kazma sapı gibi bir vites topuzu tam iki metre. Bu ne uzunluk böyle? Gövdeyle bağımsız kol dayama.
Evet.
Yani buna kol dayayabilirsiniz. Canınız sıkıldığında çıkarıp kendinize dayayabilirsiniz. Komşunuza verip dayattırabilirsiniz. Sonra yerine geri bırakabilirsiniz.
Evet. Başka özellikler var mı yoksa?
Kara da değil, otomatik de değil. Cam var ama pencere gibi bir şey işte yani. Ya çok terlerseniz kapıyı açıp nefes alabilirsiniz.
Ya zaten araba muhtemelen altmış kilometrenin üzerine çıkmayacağı için kapıyı açmanızda bir problem yok.
Evet. <laughs>
<laughs> Emniyet kemeri var. Çekiyor musunuz?
Çekiyorum evet.
Şu emniyet kemeri. Normalde kazalarda insanları kurtarmak için tasarlanan bu emniyet kemeri bu aracımızda sizi gebertmek için tasarlanmıştır. <laughs> Arabanın içinden çıkamayın, çözemeyin, geberin diye. Yine hava yastığı olduğunu zannettiğimiz bir bölüm var burada. Yani bu bölümü niye koymuşlar, özellikle gürültü yapsın diye mi, daha çözemedim ben. Bakalım içerisinde ne var? Ayrıyetten fabrikamız bir de tornavida hediye ediyor. Ulaşamadığımız, açamadığımız yerlerde küfretmemeniz için kendi imkanlarınızla açabilirsiniz.
Hava yastığı içinde mi? <laughs> Görünmüyor ki.
Evet, şu an aracın içindeyiz. Gördüğünüz gibi bunlar hepsi fabrikamızın garanti kapsamında.
Can kurtaran.
Fabrika işte yani yolda işinize yarayabilecek şeyler şunlar, bak kalemin başı.
Evet. Evet. Evet.
Yani şu uç. Şu yani direksiyon şeysi. Ya bunlar hep işe yarayan şeyler.
Aynen.
Sonra işte efendime söyleyeyim.
Mesela Jaguar'da yok onlar.
Misal şu bunlar. Bu kalem bak, bu şu kalem var ya, bu hayat kurtarır.
<laughs>
Bu yuvarlak şey ne işe yarıyor?
Bilmiyorum. Evet.